Koronavirüse e, özellikle baktığımız zaman global ölçekte de bir ekonomik sıkıntıdan bahsetmek mümkün. Tabi bu e, sıkıntı ne kadar daha büyüyecek biliyorsunuz dün 80 ülkenin IMF'den, IMF'den borç istediğini koronavirüsle ilgili e, bunları biliyoruz. Tabi e, şimdi çok e, önemli bir iş adamı var Kurt Gökhan Ölçer, Kuzeybatı Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı kendisi. E, hoş geldiniz elimizden efendim. Hoş bulduk. Hemen şunu sorarak başlamak istiyorum. Amerika'da global ölçekte son durum ne e, piyasalarla ilgili, özellikle Amerika'daki sıkıntı büyüyor mu ekonomik açıdan? Bunu sorarak başlamak istiyorum kısaca. Elbette e, Amerika son birkaç haftada e, koronavirüsün etkisiyle tabii ki ekonomik e, gelişmeler e, negatif yönde ilerliyor. Pek çok e, alanda işsizlik artmaya başladı. Borsa e, da sert düşüşler gördük. E, özellikle son hafta, örneğin e, işsizlik sigortasına başvuranların sayısında hızlı bir artış oldu. Evet. Geçen hafta sadece geçen hafta başvuranlar 3.3 milyon e, kişi e, seviyesinde ki bu Amerika tarihinde açık ara bir rekor. Ee, tabii ki şu anda maalesef Amerika'da e, ekonomi durma aşamasında. E, herkesin... Ekonomi durma aşamasında bu önemli. Evet. Peki şunu da evet. sormak istiyorum. E, bu dönemler e, özellikle ikili ilişkiler açısından fırsat olabilir mi? Şimdi e, hemen Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili o iletişim aklıma geliyor. E, bu dönem ve sonrasında e, özellikle Türkiye ve ABD açısından finansal açıdan ortaklık iş yapma kabiliyeti ile ilgili görüşlerinizi almak isterim. Tabii elbette ben aslında bunu sürekli vurguluyorum çevremdeki çalışma arkadaşlarıma da Türkiye'deki çalışma arkadaşlarımıza da. Her ne kadar şu andaki duranlık, durgunluk bir süre devam edecek şekilde gözükse de bu gelecekte, yakın gelecekte hem Türk firmaları için hem Amerikan firmaları için bir fırsat olacağını düşünüyorum. Özellikle Teknoloji alanında e, çalışma yapan Türk firmalarının e, bu dönemde e, çalışmalarını daha hızlandırarak, tanıtımlarına daha çok önem vererek e, Amerika piyasalarına daha yönelecek şekilde e, ürünlerini ve servislerini e, değiştirerek veya daha düzenleyerek e, avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde e, tüketim ürünleri özellikle e, elektronik ticaret e, şeklinde, yapılabilecek tüketim ürünlerinde firmalara benim tavsiyem ve bunların üzerinde biz de çalışmalar yapıyoruz. Daha analitik yaklaşmaları, e, pazara göre ürün e, e, ürünlerini e, düzenlemeleri, pazara göre hazırlıklar yapmaları, bunun için de dedim gibi bizim e, elimizde e, veriler, datalar, çalışmalar var. E, bunları da e, önümüzdeki günlerde zaten paylaşacağız ama e, yani şu anda gerçekten iki yönde de hem tüketici ürünleri bazında hem teknoloji bazında hazırlık süreci olarak büyük fırsatlar var önümüzde. Evet ticaret yapılabilir. E Ticaretin dışında tabii sizin söylediğiniz o noktalar önemli. Ama bir de şu var tabii küçük ve orta boy işletmecilerimiz de şu an ekonomik açıdan bazı sıkıntılar içerisinde. Ama tabii bugünler geçecek ve atlatılacak. Tam da bu noktalarda özellikle hani o iletişim kurma önemli. Amerika Birleşik Devletleri piyasalarını... Ee, ve orada iş yapma koşullarını diğer ülkelerden farklı kılan durumlar nedir onu da e, söyleyelim. E, son olarak bir de e, koblilerin e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'yle iş yapmak için bir hayli zorlanıyorlardı önceki dönemlerde ama hı hı. hani bu e, sıkıntıdan sonra Amerika Birleşik Devletleri Türk COBİ'lerine yeşil ışık yap yakabilir mi? Elbette şimdi e, ke kesinlikle şimdi kobliler için şunu söyleyebilirim. Ee, bir öncesi, ilk, önce ilk sorudan başlayalım isterseniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde ne, ne, devletlerini farklı kılan veya zor kılan faktörler nedir? Bir tabii ki mesafeler her şeyden önce, ee, saat farkı ee, ve e, o yüzden burada mutlaka bir varlıkları olması gerekiyor firmaların ee, uzaktan iş yapmak bir derece mümkün ama burada olduğunuz zaman büyük avantaj sağlıyorsunuz. İkincisi de tabii ki e, Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar çok büyük bir pazar olsa da Kanada'yı da buna dahil edersek neredeyse 400 milyon e, kişilik bir nüfustan bahsediyoruz. E, ama aynı zamanda çok rekabetçi. E, özellikle e, o, o, uzak doğudan gelen ürünler çok fazla. Bu yüzden e, analitik yaklaşmak, dediğim gibi katma evet. değeri yüksek olan ürünlere gitmek bunlar çok önemli. E, pazara göre ürün üretmek çok önemli. İkinci soruyu da hızlı geçersem... E, Kesinlikle katılıyorum. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde var olmak kolay değil, e, ucuz bir e, süreç değil. E, o yüzden benim tavsiyem COBİ'lere, biz yine aynı şekilde bunların üzerine çalışmalar yapıyoruz, e, bir araya gelmeleri, birlikten güç doğar mantığında e, e, özellikle benzer ürünleri üreten firmaların bir araya gelip ortak platformlarda e, birleşerek Amerika'ya gelmeleri onlar için çok daha sağlıklı ve e, olacaktır ve çok daha evet. başarı e, imkanı doğacaktır. Çok teşekkür ediyoruz. Kuzeybatı Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası başkanı Kurt Bey çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz o değerli bilgiler için. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim.